İnsanın yaratılışındaki gaye nedir? Kuranı Kerim'de Cenab-ı Allah Zariyat suresinde elli altıncı ayet-i kerimede beyan ediyor. Bismillahirrahmanirrahim. Ve ma halaktul cinne vel inse illa liya'budun. Ben insanları ve cinleri ancak bana ibadet etmeleri için yarattım. Beni bilsinler, beni tanısınlar, bana kulluk etsinler, ibadet etsinler diye yarattım. Mektubatta da geçiyor bu. Peki ibadetlerin niçin yapmalıyız? Yani o ibadetler bize nereye götürecek, nereye kavuşturacak bizi? İmam-ı Rabbani Hazretleri buyuruyor ki, ibadetleri yakini inanç hasıl olsun için yapmalıyız. Çok önemli bir cümle. Ya ben namaz kılmasam, ben oruç tutmasam, kalbim temiz demek, bak buna çok ters oluyor. O ibadet sabah kalkman, namaz kılman, beş vakit namaz kılman, günde bir cüz Kuranı Kerim okuman, işrak namazı, kuşluk namazı ya da ders beş bin Allah demen, beş bin kelime-i tevhid demen, çekmen, bunlar yakini inanca insanı kavuşturuyor. Bu inanca kavuşmadan yapılan ibadetler hep sureten ibadetler oluyor. Hakiki ibadete ne zaman insan ulaşıyor? İnancı yakini ulaştığı zaman. Mesela bu halı ne renk? Yeşil. Yüz kişiyiz burada. İtiraz eden birisi var mı? Yok, bu yeşil değil, bu beyaz diyecek bir kişi var mı? Yok. Kesin bir bilgidir değil mi bu? Kesin. Yakini inanç bu demek. Dışarıda gördük, kasayı kırdık, odun kasayı kırdık, ateş yakıyoruz. Ne yakıyoruz burada? Kasanın odunları. Yani kırıldı, odunlar yanıyor. Yüz kişi, bin kişi ne yanıyor burada? Odunlar yanıyor. Bu kesin bilgi. Hiç yok burada bez yanıyor, burada pamuk yanıyor diyen biri var mı? Yok. Kesin bilgi. İşte ibadetler bizi öyle bir noktaya getiriyor ki Allah'ı Celle Celaluhu görüyormuş gibi, ahireti görüyormuş gibi ibadete ulaştırıyor ibadetler. Boş değil yani. İbadete bu pencereden bakmamız lazım. Kuranı Kerim'de Estaizu billah bismillah va'bud rabbeke hatta ye'tiyekel yakin. Sadakallahu azim. Va'bud, ibadet et. Rabbeke, Rabbine, hatta ye'tiyekel yakin. Hani hattayı gaye için, hattanın manaları var. Gerçek, bu ayetin gerçek manasını Allahu Teala bilir ama her iki manayı da vermemiz lazım. Hatta ye'tiyekel yakin, sana ölüm gelinceye kadar mana veriliyor. Yani siz açsanız bu ayeti bunu görürsünüz. Ama hattayı illet için kullanırsak va'bud rabbeke, Rabbine ibadet et. Ne için? Hatta ye'tiyekel yakin, yakine ulaşmak için. Yakini inancı kazanman için. Bu manada çıkıyor mu? Çıkıyor.
Bu da doğru bir mana. Bu mana da verilebilir. Bak, Rabbine ibadet et. Niçin? İnancında yakine ulaşasın diye. Yani namaz niçin? Yakine ulaşasın diye. Oruç, Kuranı Kerim okumak ne için? Böyle şüphesiz, şeksiz inanca ulaşasın diye ibadet et manası çıkıyor. Ayet. Bir başka ayet-i kerimede Estaizu billah, bismillah. Ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler. Müminlere sesleniyor. Ve buyuruyor ki aminu billahi ve rasulihi ilahir ayet. Allah ve Resulüne iman edin. Nasıl oldu bu şimdi? Ey iman edenler, Allah ve Resulüne iman edin. Yani ey sureten inananlar, işte o yakini inanca ulaşmamış olanlar, Allahu Teala'yı hakiki manada Allah ve Resulüne iman edin. İnancınızı yakini inanca ulaştırın manası çıkıyor. Bir başka ayet-i kerimede Estaizu billah, bismillah. Ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler, hel edüllüküm ala ticaretin tuncikum min azabin elim. Sizi elem verici bir azaptan kurtaracak ticareti size bildireyim mi diyor Cenab-ı Allah. Tü'minune billahi ve rasulih. Allah ve Resulüne iman edin. Ayet-i kerimenin başında ey iman edenler diyor. Allah ve Resulüne iman edin buyuruyor. Ne demek? Ey sureten inananlar, imanınızı hakiki imana ulaştırın. Yakini imana ulaştırın anlamı taşıyor. E neyle olacak bu? İbadetlerle olacak. Zikirle olacak. Allah'ın emirlerini yerine getirmekle olacak. Allahu Teala inancımızı, itikadımızı yakini inanca, itikada kavuşturmayı cümlemize nasip ve müyesser eylesin.
ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون.